Olmadı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok deli bir UCL maçıyla daha karşınızdayız. Ve yanımızda bu sefer Gök ve Aras var kardeşim. Bakalım ne oluyor. <laughs>
Kardeşim ben maçta yokum ama.
Olsun, o da arkadan bize destek verecek.
Put da basa. <laughs> Ne yapayım oğlum, maç mı söyleyeyim?
Oha! Gök! <laughs> Hay Aras'mış. Hüü. Son anda. Aha haydi hocam kontra. Gök vur. Arkadaşlar bu arada <laughs> daha fazla UCL maçı için deli bir like. Deli bir like.
Elbek. Elbek. Elbek.
Gol geliyor.
Elbek.
Gol geliyor. 1-0 oluyor. TRMZ.
Aga Messi geldi. Messi, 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 Messi. Hangi Messi, hangi Messi, hangi Messi, hangi Messi, hangi Messi, hangi Messi. Holo, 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 holo. Uy,
Var arada Discord sunucumuza da gelin arkadaşlar. Ligimiz başlıyor. Oy, oha pasa bak. Haydi koçum. Gole gidiyoruz. Haydi vur voleyi. Ay. Helal la.
Ne oldu la?
İşte bu. İşte bu. 2-0 alıyor. Gökhan atıyor sevgili seyirciler.
Of sapla be Gökhan. Ke.
Haydi bakalım 2-0 alıyor sevgili seyirciler.
Ve ben arkadan Craft girmek.
Oy. Bu arada Minecraft çek.
Bak o attı. Hayır o katılmaz.
Bu arada yorumlara Minecraft çek yazın abicim. Aha. Gök.
Ama çekmezse sakın. Ama
<laughs> Oy. Direkte patlıyor sevgili seyirciler. Haydi koçum.
haydi aslanım.
Ah be. Gol. Gol hocam.
Aga be kanka 1,5 canla kaybettim.
Hocam yiyeceğiz. Oha. <laughs> O neydi oğlum?
1-0 aldım.
O neydi beyler? Bir clear atmışız.
O neydi?
Aha haydi Gök. Vur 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 vur. Vuramıyor. Vuramıyor. Lak girdi aga. Ve ay. Verdim pasımı. Haydi koçum. Oh be.
Haydi aslanım. Ne yaptın?
Haydi. Ay hayır. Yedik. Ah be. Her türlü yiyecektik. <laughs> Neyse hadi bakalım sevgili seyirciler. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu video burada sonuna geldik. Görüşürüz.
Gök yapma be. Aha.
Be yemeyin. Gol. Siz mi attınız yediniz mi abi?
Dur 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 dur. Daha bir şey olmadı. Haydi veriyor pasını.
Daha bir şey.
Aras verdi. Ay tutamadı Gökhan. Şimdi Mami abi. Oha Mami verdi pasını. TRMZ'ye geçit vermedi. Şimdi Mami veremedi. Gök sende ah be.
Aga Mami nerede oynuyor?
Karşıda. Şimdi Mami.
Ama hangisi? Ne?
Bilmiyorum ki oğlum. <laughs> Legend FC mi ne? Oy. Cyrox galiba ne oldu? Neyse dur maçın sonunda sorarız. Şimdi Gökhan. Gökhan aldı gidiyor. Gökhan aldı gidiyor ama Mami kaptı mı? Kapamadı. Haydi Gök. Ah be. Gel içeri bomboşum. Oha Gök. Oha ya.
Oha Gökhan.
Bomboş. Hop.
Hop hop hoba.
Aha vur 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 vur. Vurun oğlum. Ay. Son anda Muslera. Vur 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 Gök. Vur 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 vur. Abi vur ya vur. Oğlum vuramadı. Aha lak geldi. Hocam ne oluyor? Aha sal sal sal. Koş. Ah be. Hayır. Hay. Son 2-2 oluyor durum sevgili seyirciler. <laughs> 2-0'dan 2-2 yapıyorlar. Haydi bakalım.
Benim o.
Ama iyi dayanıyoruz gibi. Gel gel bana gel.
Karşıda bir de
Haydi vur vur vur. Oha vur. Vur. Gol be. Gol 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 gol.
bu arada ben Mami ile alakalı bilgi vereceğim. Ben
Gol be. 3-2 oluyor. Söyle abi.
Mami Bero abi Pro'dan 4 yemiştir.
Harbi aga. O 6'ydı bu arada. Haydi koçum. 3-2 oluyor sevgili seyirciler. Şimdi TRMZ. TRMZ gidemedi. Lag var, hack var.
Mami noob'dur. Yani kendisi oynamayı bilmiyor.
Aha.
91 rated.
Verdim pasımı.
Kendisi 91 vermiş.
Hocam ne oluyor?
Ben de 98'im o zaman.
Öyle kardeşim. Oha. Haydi Gök. Ah be. Aha Gök aldı gidiyor. Gök haydi koçum. Gök. Gök gel bana gel gel gel. Aga be. Sal sal sal. Aha. Haydi oğlum yeme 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 yeme. Woo! Bitti hocam bitti bitti ilk yarı bitti.
Haydi bakalım mucizevi maç mı oluyor? Durum 3-2 ilk kere alıyoruz beyler. Haydi uçum. Oha herif çıktı. Haydi uçum. İkinci yarı başlıyor sevgili seyirciler. Allah yardımcımız olsun bakalım. Haydi alabiliriz be. Gök yapma bunu. Gök yapma bunu. Gök. Woo! 4-2 oldu ya. İşte bu. Gökhan baba. Hat-trick mi yaptı?
Ben de yaparım.
<laughs> Ama karşımızda öküz gibi takım var.
E ben de öküzüm.
Oo, öküz müsün?
Evet, aynen öküzüm.
Oha haydi Gök. Oğlum Gök yargı dağıtıyor. Haydi koçum. Vur.
Ben daha iyiyim.
Harbi aga.
Martı da. Aga ben martı da atıyorum. Ne olacak o iş?
Aha haydi koçum hata yaptı. Yeme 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 yeme. Son anda Muslera. Oha. Oy. Oğlum 3 kişi bir topa daldı. Haydi. Aha gök gök gök. Aha verdi pasını. Haydi koçum gole gidiyor. TRMZ. Dikti topu. Haydi vur vur vur. Vurdum. Haydi. Aha. Direkt de patladı. <laughs> Haydi. Aha. Hata yaptı, hata yaptı. Gel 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 gel. Sevgili seyirciler maça bakın. Maça bakın. <laughs> Direkt. Oğlum o nasıl direkt? Vallahi mi direkt? Aha gök gök gök. Vurdum. Oh be. Aha gol. At onu. İşte bu. İşte bu. Çaldım aga. Haydi oğlum haydi. 6-2 oluyor. <laughs> Puan kosmayalım. Haydi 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 haydi. Olabiliriz. Aha gök gök. Vurun gel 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 gelmeniz lazım, gelmeniz lazım. Uhu. Haydi su. Ay hocam ya. Hep son anda çıkardı. Allah be. Aa yedik hocam. Hayır.
O neydi? O neydi? Öyle direkt mi var? Öyle direkt mi var? Aha aha. Emocan. Aha. Vuruyorum. Vuruyorum. Gol mü? Gol be! Gol be! İşte bu! İşte bu! İşte bu! TRMZ. Bilgecan Dede. Bilgecan Dede. İşte bu. Tarihi yazıyor. Tarih yazıyoruz. Oğlum tarihi maç.
Yazın.
Buradan comeback olursa var ya. Oha. <laughs> Haydi oğlum. Alacağız haydi haydi. 7-2 7-2. Bunlar comeback yapar. Aha gök. Hayır hocam. Oha. Haydi Aras. Verebilirsen var ya. Diktim hocam. <laughs> Haydi. Gol mü? Aha. Gol hocam. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Direkten dönen topu atıyorum. 8-2. Bilgecan da hat-trick. İki kişi hat-trick yapıyoruz. Haydi. Aha. Haydi. Ve gol mü? Gol be! <laughs> İşte bu! İşte bu! <laughs> İşte bu. Prime modu açıyoruz beyler. <laughs>
Helal be. Beni alın şimdi.
TRMZ 4 gol, Gökhan 3 gol.
Ben bir
Ya da tam tersi. Oha power attı. <laughs> Takım arkadaşına power attı. Lan! Oha! Aras, Aras, Aras gitti. Aras'ın lagı vardı. Hayır. İki kişi taşıyacağız. İki kişi taşıyacağız.
Geleyim mi?
Dur dur dur. Aha atamadı.
Aga, aga onlar bir kişi çıkarsın.
Atamadı.
Siz daha şanslı olursunuz.
Tamam pause. <sighs>
Hello. İnşallah kaleci takmamıştır bir şeyler.
Haydi hocam. 3 ve 2 atıyorduk. Bir gol yedik. Aras döndü. Şimdi Gökhan. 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 Gökhan.
Ne oluyor abi?
Mükemmel gol. <laughs> Mükemmel gol. Efsane gol. <laughs> Haydi hocam bir gol daha mı geliyor? Bir gol daha mı geliyor? Ah be.
Bu kış kış.
Ne oluyor lan? <laughs> Kedi düğmeler basıyor gel. Oo! Gökhan bana bir gol daha attı. Oğlum. Hocam yemeğim. <laughs> Mami abi sinirli. Oha. 8-3. Oy. Haydi oğlum comeback yapacaklar. Aman diyeyim. Kaleleri boşa. Haydi koşun. Helal. Vur vur vur. Aha. Haydi oğlum. Haydi Gök. Vur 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 vur. <laughs> Ah be. <laughs> Hayır, vur Aras. Aras vur. Ay. <laughs> Aras. Yeme yeme yeme. Aha. Hayır. Aha uzaklaştırdım. Ay. Helal lan vur. Vur vur vur. Hayır. Aha vurdum. Koş. Gök gel gök gel gök. Aha helal. Sal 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 sal. Helal haydi Gök. Aga. Aha verdim pasını. Haydi Gök. Gök gole gidiyor. Haydi Gök. Su haydi be. <laughs> Hayır. Taklaya geleceğiz. Aga yapma. Hayır hocam. Hocam dur. Hocam. Oha. <laughs> İşte böyle gol be. <laughs> Haydi bakalım 11'e 5 hocam.
Yok artık.
<laughs>
Ne yaptınız?
Abi yapıyoruz bir şeyler.
Kanka Speed Builders sallıyorum şu an.
Abi. Hı?
Speed Builders'da sallıyorum şu an.
Aga be.
Aga bu arada virüs bulaşmamış es.
Oy. Aha hayır. Vur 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 vur. Helal. Ah be. Cici.
G.
Ah bitti hacı, bitti bitti bitti. Ha işte bu.
Emo kanka sen hiç UCL oynadın, UCL kazandın mı?
Yok.
Aga be.
Hey. Arkadaşlar tarihi maç döndü.
Neyse arkadaşlar, efsane maçın sonunda videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi güzel maçtı. Yorumlarınızı bekliyorum vallahi, nasıl yendik? Abi. Çeyrek finaldeyiz. Hadi Allah'a emanet.